Hoş geldiniz tatlı patateslerim. <laughs> Sesimizi aldırmayın. Biz şu anda çok kötü hastayız, gribiz. Aslında bu da iyileşmiş hali. Siz döndünüz dediniz abla ara verseniz de olur dediniz grip olduğunuz için ama biz vermek istemedik. Önce vlog attık. Şimdi de bu normal videomuzu çekelim atalım dedik. Sesimizi görmezden gelin. Görmezden geldiğiniz sürece bir sıkıntı olmaz tatlı patateslerim. <laughs> Şimdi bugünkü videonun konusu üvey anneler. Ailenin...
Kanalımızın en sevilen, uzun zamandır video gelmediği için abla ne oluyor bu seriyi unuttunuz mu denilen serilerinden bir tanesine.
<laughs> Evet. Ailenin kanser kitlesi üvey anneler bölümüne hoş geldiniz tatlı patateslerim. Şöyle bir durum var. Ailenin kanser kitlesi bölümleri o kadar fazla isteniyor ki. Şimdi biz sülaleyi neredeyse hep ipe serdik. Hepsini serdik yani. <laughs>
Girdik çıktık.
Herkesin öyle bir içinden geçtik. <laughs>
Allah'ım kanalımız keşfedilirse başımıza gelecekleri ya Rabbim.
Yani biz bizim bütün sülalenin içinden geçip böyle botoslama girdiğimiz için <laughs> böyle ailenin kanser kitlesi serisini birazcık seyrelttik, azalttık. Ama çok fazla ısrar olarak geldiğinden ötürü anneler bölümünün altına özellikle çok şey yazmışsınız. Abla üvey anneler. Üvey anneler abla. Abla üvey anneler çekin demişsiniz. Siz istediniz biz yapmaz mıyız? Siz istediniz biz yaptık. Ailenin kanser kitlesi üvey anneler bölümüne hoş geldiniz tatlı patateslerim. <laughs>
<laughs>
Hemen geçiyoruz. Hemen geç. Geç kız geç. Geç.
Ama çaylar, kahveler, efendim atıştırmalıklar, aktiviteler, onlar bunlar şunlar hazırsa demedin.
Gevşikleriniz hazırsa. Gevşikleriniz hazırsa, yapacağınız aktiviteler de hazırsa hemen videoya geçelim efendim. Geç.
Nasıl? Yeni mikrofonumuza, bu zaten bizde vardı. Biz bütün ürünleri annem bizim, biz teknolojik özürlü olduğumuz için her şeyi çok hızlı bozduğumuz için. Ama biz yemin ediyorum nasıl bir uğursuzluktur. Bak biz bu kanala başladıktan bugüne yani 7-8 ay falan oldu. En az 2 tane mi 3 tane mi laptop bozduk. <laughs> Gerçekten. Laptop 2-3 tane bozduk. Telefon bozduk. Hafıza okuyutucumuz içinde ürünlerimizle birlikte bozuldu. Nasıl?
Hazır bölümler gitti, hazır bölümler. Ben ona üzülüyorum. Kamera arkaları, hazır bölümler. Bu hafıza şey var ya, external disk ne deniyor ona ya?
Taşıyıcı hafıza.
Taşınabilen hafıza. <laughs> Büyük hafızalar var ya hafızalar. Onlardan, biz onlardan aldıydık. Ona kullanıyorduk. Bizim bütün videoları böyle onun içine yedekliyorduk. Bunun arkası. Bizim bununla arkada, kamera arkasında ettiğimiz kavgalar falan hepsi onun içindeydi. Hepsi gitti.
Aynı videolar vardı içinde. Önemli olanı da her şeyi bozuyoruz. Bakınız mikrofonumuza.
Annem döndü dedi ki siz dedi çok bozuyorsunuz dedi. Vlog için biz kamera seti DJI almıştık. Kamera setinin mikrofonu bu. Döndük dedik ki ne gereği var anne dedik.
Yatırım.
Bizim zaten mikrofonumuz var dedik. Annem de döndü ki sizin zaten varınıza güven olmaz dedi.
Alın dedi. <laughs>
Alın dedi. Aldı ve biz yaşanan son kaostan sonra
İyi ki de alın demiş. Evet, iyi ki de hatun kişisi alın demiş. İyi ki de aldırmış. Çünkü şöyle bir durum var. Biliyorsunuz ki biz en son videomuzda, en son nbi bölümünde arkadaşlar bunun mikrofonu ben burada bırakıyorum demiş. Kendini bırakmış gitmiş.
adaletsiz ama ben biliyorum. Bu var burada bir sabotaj var. Niye biliyor musunuz? Normalde benim taktığım mikrofon bunun mikrofonuydu. Biz değiştirdik ya mikrofonları.
Aylar önce değiştirdiğimizi mi diyorsun?
İşte hissediyorsun sen o kadar sinsisin ki.
<laughs> Ben bu arada aylar önce değiştirmemizin nedeni de onunki cızırdıyor diye <laughs> değiştirdik. Bunun sesi çok tiz ya.
Sesin çok... Evet benim sesim şu an belli olmuyor. Bu kanalda ilkseniz benim sesim tizliği şu an belli olmuyor.
Bunun sesi çok tiz olduğundan ötürü biz mikrofon değiştirmeye karar verdik tatlı patatese ve mikrofonları değiştirdik.
Hissetmiş.
Cızır diyordu bununki.
Şarafsız hissetmiş.
Cızırdayanı ben kendime aldım. Bak nasıl aldım ben ya, ne kadar iyi bir insanım.
Şarafsız.
Cızırdayan işte, kes lan sesini. Cızırdayan mikrofonu gittim ben kendime aldım kendime. Daha sonradan da bir gün böyle bir video çekmişiz. Hiç haberimiz bile yok. Videoyu editlerken bir
Ben mal mal konuşuyorum, benim sesim yok. Bir de böyle mikrofona öksürmüyorum. Şöyle falan yapıyorum.
<laughs>
Falan yapıyorum sesim şey olmasın diye.
Anam biz videonun konusu neydi ya lan?
Boş sohbetler oldu bu.
Biraz boş sohbetleri oldu azıcık.
Kız biz serum vurulduk.
Evet. Boş sohbetler olarak mı devam etse bu bölüm acaba?
Ya boş ver, bu boş sohbetler olsun. Üvey annelere sonra gireriz.
Evet.
Kız biz var ya biz. Yemin ediyorum lan ben iyileşemiyorum. <coughs> Oğlum iyileşemiyoruz lan.
Sümüklerim akacak. <laughs> Peçete nerede?
Ama ailecek.
Peçete bulun bana.
Ailecek. Aile, ben niye öyle bir şey yaptım ki, burada varmış. Kız ailecek gittik. Döndük dedik ki doktor bey biz çok kötüyüz dedik. Aa, vallahi bizi böyle yan yana yatırdılar. Serum bağladılar.
<laughs> Yan yana yatırdılar deyince kötü bir şey gelecek sandım sonrasında. <laughs> Bizi yan yana dizdiler.
Kokteyl çaktılar kanka, biz yine iyileşemiyoruz mesela. Yani bir iki saat sonra yine buradan nereye gidiyoruz biz? Bu videoyu çekeceğiz, ondan sonra hastaneye gideceğiz.
Evet.
Çünkü de diyeceğim doktor diyeceğim. Damar yolu açtın diyeceğim.
Tırtır Bey.
İlaçlar verdin diyeceğim. Biz hala hastayız. Bizi niye iyileştirmiyorsun diyeceğim.
Vallahi billahi hastaneye gittik, acile gittik gece. Doktor şöyle bir bize baktı. Annem, ablam, ben. Üçümüze de baktı. Dedi ki bunların durumu kötü dedi. Yan yana böyle dizdi bize. Hepimize serum verdi. Bir ilaç vermişler patislerim. Bak abartmıyorum. Kişi başı. Kişi başı ilaç ha bu kadar. Hani şöyle bir poşet en çok da bendeydi. Ben en hasta ben.
En kötü ben. Mesela benim boğazlarım parçalanmış. Öyle dedi doktor, çok öskürmüşüm. Fazla öskürmekte boğazlarım parçalanmış. Yarılmış kız boğazlarım. Böyle bir şey.
Ya şey gibi kötü Yeşilçam dramaları gibi öksürüyor böyle kaldırıyor. <gasps> Anne kan var burada.
<laughs> Kız boğazımdan kan geldi benim öksürdüğümde. Manyak mısınız? Dedim verem oldum galiba.
Üç, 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 ama zatürreye dönüyormuş. Yani gitmeseymişiz, 2-3 gün daha gitmeseymişiz biz
<laughs> Zatürre riskim varmış benim. O kadar kötü olmuşum, o kadar kötü olmuşum. Ya <coughs> yaz günü bir insan bu kadar... Tamam salgın var. Tamam. Salgın olduğunu biliyorum herkesler hasta ama yani zatürreye dönecek kadar da yaz gününde hastalanmazsın ki be kadın.
bu kadarını hak ettik mi gerçekten ya?
Biz her bok hak ediyoruz. Sen onu boş ver de.
Gerçekten yani.
Biz hani şey gibi de davranma.
Evet. Ben zaten mesela çok beddua aldığımızı düşünüyorum. Aldığımız beddualardan bu kadar teknolojik ürünlerimizin zarar gördüğünü düşünüyorum. Mesela şu an biz video çekerken İrem bacınızın elinde hep böyle bir şey var değil mi? Dur.
Tatlı patislerim, bunu az çok görmüşsünüzdür. Hep de sorarsınız. İrem abla elinde ne tutuyor? İroş'um elinde ne tutuyor?
O elinde her şeyi tutar.
Bacım ne tutuyor diye. <laughs> Bu gördüğünüz şey şu an siz varsınız ya, onun kameranın kumandası. Pili bitmiş.
<laughs> Aksiliklerin biri bitiyor, biri başlıyor.
Normalde ben videoyu başlatırken, durdururken burada bir tane görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kocaman bir tane tuşu var. Onu sizi durdurup sizi başlatabiliyordum. Ama şimdi yapamıyorum. Her seferinde benim ayağa kalkmam, sizi durdurmam, daha sonradan geri gelmem gerekecek. Ve ben atik bir insan değilim. Ben üşengeç bir insanım yani.
Evet ya. Üf, çok sinirlendim şu an.
Bunun pili mi bitmiş artık? Bozulmuş da olabilir. Biz kendimizi pili bitti diye avutuyor da olabiliriz. <laughs> Öyle bir durum da olabilir yani. Çok bir şey yapamayacağım. Bu arada <clears throat> tatlı patislerim, eğer vlogu izlediyseniz az çok biliyorsunuzdur ama saçlarımı kestim ben. Bak görüyor musun? Bak bunları görüyor musun? Ben saçlarımı kestim. Eğer vlogu izlediyseniz zaten biraz biliyorsunuzdur da. Ne olur yalvarıyorum. İnternette gördüğünüz saç kesme videolarını izleyip de saçlarınızı kesmeyin, kurban olduklarım, yapmayın ne olur. Benim saçlar mahvoldu. Bak bak şuna bak. Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne?
Kız bu ilk kalsın da değil. Yemin ediyorum adamla olmuyor. Daha önceden de bir kere saçını bir kesmiş.
<laughs>
Dışarıya çekiyoruz tamam mı? Saçı ama yine kurtardı bunu. Bu biraz onun kurtuluşu yoktu.
Bunu biraz kurtardım. Bu biraz kurtuldu yani. Biraz da olsa.
Dışarı çıktık yürüyor tamam mı? Duruyor duruyor duruyor. Saçları berbat durumda, rüzgar esiyor önüne falan geliyor video çek.
Ertesi gün olmuş. Saçımı kestiğim günün ertesi günü.
Dedik ah abla ah. Saçımı kestiğim gün dün gibi aklımda.
Ama çok kötüydü. O zaman çok kötüydü. Ben yine bunu birazcık topladım bak. Biraz topladım. Böyle iki tane burada kocaman parça kaldıydı. Ben birazcık topladım bunu. Toplanmış değil mi? Yani öyle deyin ki moralim <laughs> düzelsin.
Madem bu kadar kaotik bir an yaşamışsın, neden otur önüme senin saçını da keseceğim diyorsun peki?
Sen istedin. Yavşak.
Ya şak. <coughs> Ne? Bitin piren küçüğü.
Evet, bütün piren küçüğü yavşak.
Allah aşkına. Buradan YouTube babaya sesleniyorum. Yavşak küfür sayılmaz.
Bütün piren küçüğü efendim.
O bir hayvan.
Bütün.
Bu arada biz hastayken o ara verdiğimizde de baya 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 bir değişiklikler olan değişikliklere değinelim madem öyle bomboş konuşuyoruz. Çünkü buna uygun konu bulamayacağız. Kız bizim o yokuş var ya o yokuş. Hani o namı değer yokuş. Bizim böyle golalarımızın yuvarlandığı, pilalin yuvarlandığı, bisiklette yokuş aşağı freni patladığı için penin yuvarlandığı.
Hani bu yokuş kenarında olan bir tane ev var ya, tatlı patislerin benim kolaları şey yaptığım, öyle teyzenin tutarak getirdiği o ev var ya, o ev.
Hey, o eve geçen gün ne oluyordu biliyor musunuz mu? <laughs> Kamyon yuvarlanıyordu.
Evet, kavga falan ettiler bayağı kız. Burada çok fazla inşaat var, tamam mı? Kentsel dönüşüm var çok fazla burada. Ondan ötürü çok fazla şey geçiyor bu hafriyat kamyonları geçiyor. Bu hafriyat kamyonları geçerken de insan düşer, tamam. Kola düşer, tamam. Kız Allah'ın seversen evin içine kamyon düşer mi? Düşmemesi lazım. Kamyonu böyle geçirtirken adamların kaldırımın hemen altında kalıyor zaten. O kaldırımın böyle üstünden doğru geçirtmişler. Aşağı uçuyordu kamyon. Çıktılar dışarıya, adam dönüyor diyor ki öyle de bilirdim abla. O çok garipti ya.
He, senin kamyonun bana başlayıp uçuyordu. Hayat bu abla. Öyle de bilirdik ölüm diye bir şey de var sonuçta ya.
Kız
<laughs>
<laughs> kamyonun şoförü olan adamı dönüyor diyor ki ne yapıyorsun kardeşim sen diyor ya. Senin diyor kamyon eve giriyordu diyor. Dönüyor böyle yapıyor. Ama girmedi abla diyor. Hayat diyor yani. Her şeyi bu kadar ciddiye almamak lazım. Ben öyle de bilirdim. Tamam mı oradan düştüğümüzde diyor. Bana ne kardeşim senin ölmenden <laughs> diyor ya. Evin sahibi. Bana ne diyor kardeşim senin ölmenden. Sen diyor böyle bir şey riske atıp da diyor bana bunu yapamazsın yani diyor. Yani abla diyor hayatta neyin ne olacağı belli olmaz yani sonuçta diyor. Ben öyle de bilirim.
Hayır, her şeye cevabı aynı. Adamların mermer duvarlarının üzerinde mermer kaplamışlar, tamam mı?
Mermerleri kırmış.
Mermerleri paramparça etmiş. Kadın dönüp diyor ki bak bunların hepsi masraf. Ya ben bunları diyor şimdi benim babam diyor hani hasta adam kaymasın diye onu yapmasın diye biz özel bunları yaptırdık, onu yaptırdık, bunu yaptırdık. Benim bunları tekrar etmem gerekiyor çünkü bunlara takılıp düşer benim ailem. Bunlar masraf diyor. Yani şimdi masraf ama mermer sonuçta yani. Öyle de bilirdik, böyle düşünüyor. Ulan hiçbir şeye gel.
Mermerin masrafı mı abla diyor. Allah'ını seviyorsan ne kadar vicdansızsın. Ben öyle de bilirim.
Oğlum yine çok şeyler ya, elitler yani. Hiç geber olan <laughs> ben demedi.
Evet. Biz dinlerken konuşmayı verim.
<laughs> O sözü söylesene lan geberdesene falan diyoruz ama kadın böyle tane tane anlatmaya falan çalışıyor.
Yani şey gibi kadını anlatmaya çalışıyor. Anlamıyor musun kardeşim diyor ya diyor. Sen bizi riske atıyorsun falan filan filan. Ben de öyle bilirdim. Ben öyle bilirdim. Öyle düşün falan tarzı konuşuyor. Dönüp çok elitler, çok şeyler gerçek.
Mahallenin de sesi çıkmıyor inşaata. Niye? Çünkü adam mangal partisi verdi burada.
Kız evet ya.
Bir mangal partisine yemin ediyorum normalde yapmamaları gereken şey, her türlü şeyi yapıyorlar. Tamam.
Evet ama adam ilk buraya bu işte kentsel dönüşümü yaptıklarında ilk adam kentsel dönüşümü yaparken tamamen böyle ızgaralar dizdi <laughs> yıktığı yere ve et dağıttı. <laughs> Yani karpuzu where you come from, where you go olarak alan bir insanlıktan bizim mahalleden ne bekliyorsun? Et dağıttıktan sonra adam böyle yani duvarlarına girse, içeriye girse dönüp diyecekler ki <laughs> bu hafta sonu et yiyeceğiz galiba.
Abi ıslatıyor mayazları gerekiyor normalde toz kalkmasın diye. Oh. Toz kalkmasın diye normalde ıslatmaları gerekiyor. Bu ıslatmıyor. Ama işte dönüyor şey yapıyor. Bir şeyler içer misiniz? Bir çay partisi falan yapıyor. Adam yemin ediyorum sokak köpüşlerini besler gibi bizimkileri besliyor ki ses çıkartmasınlar.
Her hata yaptığında bir paklavadır, bir ettir. Yani dediğim gibi şey yapıyor oraya, direkt barbekü diziyor. Üstüne etleri atıyor.
Gırtlak güzel bir şey diyen bir tek biz değiliz. Bizim mahalle.
Bizim mahallenin tamamı diyor diyor bak güzel bir şey ya.
İşin kötü tarafı hepsinin şeyleri dolu. Buzlukları dolu. Yani hepsi hayvan gibi kurban kesiyorlar.
Ne? Yani kurbanda dolduruyorlar şeylerini.
Ona rağmen bir avuç ete yemin ediyorum sattınız ya, ne diyeyim ben kendimi yani. Ben bunu o karaktersizliği bundan bekliyordum.
<laughs> Güzel bir şey. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Aklıma ne geldi? Arkadaşlar şey hatırlıyorsunuz mu? Bizim burada bir tane böyle şey karı arayan, sürekli bir türlü evlenecek kadın bulamayan bir tane çocuk vardı, hatırlıyorsunuz mu? Böyle
Köye haber göndermişler.
köye haberler gönderiyordu. Karı bulun bana, karı bulun bana diyen bir tane çocuk vardı ama bir türlü bulamıyordu kadın. Hatırladınız mı? O çocuğu hatırladınız mı? Karı bulmuş.
<laughs> Aramıyormuş ki.
Vallahi billahi. Ay sorma. Şey yapıyor. Neydi onun adı? Annesi değildi. Kim söyledi bize onu?
Hı hı.
He, bize onun işte şey yaptığını
Darbuka.
evlen Darbukalı teyze var ya, Darbukalı teyze. He, o her türlü şey zaten herkes ondan öğreniyor. O bir mobese. Neyse ondan öğrendik. Evlenecek kadın bulmuş kendine ama şöyle bir şey söyledi. Dönüp böyle yaptı. Ya hiç onun da dedi evlenmeye niyeti yoktu dedi.
Hayır, bir dakika. Darbukalı teyze onun karı aradığını bize söyledi. Biz Darbukalı teyzeden onun bildiğin artık böyle yani ağlayıp yere vurup ben de karı istiyorum dediğinin haberlerini aldıydık arkadaşlar. Annem geçen gün kendi böyle bir yürüyüşe çıktı. Yürüyüşten önce Ere'ye bir geldi. Böyle kıs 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 geliyor. Anne ne oldu dedim.
Döndü dedi ki kızlar dedi.
Bu Kara Arayan'ın annesiyle karşılaşmış.
Ay dedi. Önce evleniyormuş dedi.
Evleneceğini oradan öğrenmiş.
Dedim ki yani buna mı bu kadar gülüyor yani? Normalde <laughs> dalga geçtiğimiz uzun senelerdir dalga geçtiğimiz bir konuydu. Bulması benim hiç hoşuma gitmedi. Şimdi dalga geçecek başka bir şey bulmam lazım.
Yani o çocukla dalga geçecek başka bir şey bulmamız lazım. Üzülmemiz lazım anne, buna niye gülüyorsun dedik biz kendimizce önce.
Ondan sonra döndü ki ya dedi, annesi bana döndü şöyle söyledi dedi. Ay dedi benim oğlum da hiç evlenmek istemiyordu.
Ya işte onunla hiç evlenmeye niyeti yoktu ama
O taraklarda hiç bezi yoktu.
işte insan şey yapınca, doğru insan karşısına çıkınca istemese de olabiliyor bu tarz şeyler dedi.
Bilmesek yedireceğiniz ha.
Kız yemin ediyorum köylere, kendi köyüne de değil sadece. Tanıdıklarının köylerine kadar her yerlere haber gönderttilerdi. Dönüp şey diyor hani lazım diyor <laughs> artık diyor. Koptu dediler evde. Nasır tuttu. Nasır değil ne tutuyordu?
Küf mü?
Yosun he. Yosun tuttu dediler evde dediler. Nasır da tutmuş olabilir ama farklı yerler. <laughs> Pislikler, pislikleşme. Pisleşme. Evet evde kaldı dediler.
Ben ne yaptım ya? Allah aşkına benden aşağı espri yapan bu.
<laughs> Anladın ama anlamasaydın pis espri olmayacaktı.
Ben anlamazdım eskiden. Ben çok masum, çok prensestim.
Üf tamam.
Ama yemin ediyorum çöp yaptı
Üf tamam sus ne olur. Ne olur sus.
Bak teker çekilmeyecek.
Ay. Başım ağrıyor. Benim ağzım burnum zaten her yerim.
Senin zaten hep başın ağrıyor.
<laughs> Ölmedik, hayattayız ayol. Ne? Bunun böyle aslında şey olması da iyi oldu. Boş sohbetler olması da iyi oldu. Kısa oldu, öz oldu. Zaten bu gerizekalı fazla oturamıyor. Başım döndü. Çok öksürünce şey oldu.
Kuyruk sokumum ağrıyor oturduğumda. Vallahi evet, kuyruk sokumum ağrıyor birazcık yani. Henüz vidalara alışamadım galiba yani. Böyle şey gibi gergin, yatakta dönerken falan da hissediyorum. Ameliyat olanlar varsa alta yazsınlar. Ne zaman onlar orada hiç yokmuş gibi olacağım. Ya da öyle bir gün gelecek mi?
<laughs> Neyse ki ne. Başka ne olduydu? Ha mesela farklı yani biz yokken biliyorsunuz bir ara ara verdiydik. Bunları size söyleyecektik, söylemeyi unuttuk. Mesela bu kimliğini değiştirdi. Artık çipli kimliği var. Evet arkadaşlar yanlış duymadınız. Yıl 2025 hala şey dağdan indim şehre tarzı o pembe kimlikler var ya, pembe kimlikler. Bir de sağa sola her tarafı
Sırf pembe diye değiştirmiyordum yoksa turuncu ama niye pembe?
pembe değil ki ama pembe kimlik diyorlar ama turuncu yani. Kız onunla dolanıyordu hastane. Anneminki de değiştirilmemişti. Bunun yüzünden. Bugün yarın, bugün yarın diyerek 3 yıl bekletti kadın, 3 yıl. Sonra gideriz anne, sonra gideriz anne. Annem utanıyordu. Bu utanmıyordu da. Hastaneye gittiğinde mesela kimlik uzatıyorsun ya.
Annem öyle utanarak uzatıyor ben.
Ben ehliyetimi aldığımdan ötürü değiştirmiştim. Ehliyet almam gerektiği için ben değiştirdiydim zaten kimliğimi ama bunlar
O kimliği ömrü hayatı boyunca görmemiş tatlı patateslerim vardır biliyor musun?
pembe kimliğim yok artık, o kadar da değil. Bak var mıdır kız?
0 kilometre çipli kimlikle dünyaya gelmiş insanlar vardır tabii. Kaç senelik lan onlar?
Yok kız. Hiç pembe kimliği olmamış yoktur aranızda, yapmayın Allah'ınızı seviyorsunuz.
Varsa alta yazsınlar.
Bak düşerim bayılırım şuraya.
<coughs>
Varsa da yok deyin kız. Vallahi sinirini bozmayın insanın. Olmaz. Ay boğazım çok ağrıdı konuşmaktan. <coughs>
Vlog'da söz vermiştik arabayı yıkayacağız diye. Hala yıkamadık. <laughs> Hala yıkamadık ve biz yarın önce hastaneye gideceğiz. Oradan devlet dairelerinde işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Artık araba iyice kör nokta oldu. Hiçbir şey gözükmüyor.
Evet. Kız yemin ediyorum ha şey gibi. Neydi onun adı? Ağda partisi yapılmış gibi böyle. Arabanın her tarafı ağda. Her tarafı ağda yapıştırılmış gibi. Şimdi bizim çiçek bal damlatıyor ya. Bal damlattığı için üstünü böyle kaplıyor arabanın. Sanki böyle ağda yapıştırılmış gibi duruyor arabanın sağı solu. Yapacak bir şey yok. Allah affetsin. Alıştılar ama yani. Babam bile alıştı kız. Artık babam şey, yani babam bile yadırgatmıyor ya.
Ama klimamızı düzelttirdik. Artık en azından gavur
<laughs>
<laughs> gibi yanmıyor araba.
Araba babam onu düzeltti. Evet, ne demiştik? Vlog izleyenler bilir. Babam bir gelsin dedik. Babam geldiğinde onun şeyini yaptırırız dediydik. Babam geldi. Tabii ki sanayiye kendim gitmedim. Neden gideyim? Babam halletti. Evet, tatlı patateslerim. Başka ne var? Arada başka? Aa, evet. Diğer videoda şöyle bir hafiften üzerine değindiydik ama ben ilaçlarımı düzgün içmediğimden ötürü
Mal ya mal.
benim kafamdaki tümör tekrar büyümüş. 2 santim olmuş. Evet.
Alta yazın. Mal değil mi? Yani 5-6 senelik emeğimizin içine 4
Emeğimiz. Emeğimiz. Baş ağrısını ben çekiyorum, ilaçları ben içiyorum, her şeyi ben yapıyorum. Emeğimiz. Ne emeği abi? Bak şimdi sinirim.
Sen kustukça o yemekleri sana pişiren ben. Ha.
Annem.
Ben de pişiriyordum o zamanlar.
<laughs> Neyse ya
Sen güneşte buna dönüp dediler ki demir alırsa vücudu biraz D vitamini alırsa dediler. Başı ağrımaz dediler. Ulan evdeki yaylı yatakları sırtımda bahçeye çıkarttım ya. Bu fıtıklarımın nedeni. Bu işte arkadaşlar. Bu iyileşsin diye süründüm.
kafamdaki tümöre bile ortak olmaya çalışıyor artık. Ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Süründüm. Çekmediğim çile kalmadı. Mal tekrardan başa sardı her şeyi.
Kafamdaki tümöre bile ortak olmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben artık diyecek başka bir şey bulamıyorum. Hani uygun cümleyi siz kendiniz aşağı yazarsınız. Çok çektik dedi. <laughs> Buraya kadar getirdik dedi. Geri döndüğüne inanamıyorum dedi.
Sizce mal değil mi? Aşağıya yazın. Kardeşim sen o kadar uğraşmışsın. 5 sene 6 sene ağrılarla kıvranmışsın.
Tatlı patislerim bana mal demezler.
Mal! Daha fazlasını da söyle.
Neden abla derler, neden yaptın derler ama tatlı patislerim bana mal demezler.
Verebilecek bir cevabım var mı?
Neyi?
Neden olduğuna dair.
Unuttum. Kafamda tümör var benim, unutuyorum. <laughs> Şey gibi böyle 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 böyle. Hani şey olmuyor. Ben kedimin hiç ilacını unutmuyorum. Bu arada evet, Zero'nun günlük ilaç içmesi gerekiyor tatlı patislerim. Alerjisi var çünkü. Alerjisi var. Karaciğerlerinde problemleri falan var. Günlük ilaç içmesi gerekiyor. Ben hiç unutmuyorum Zero'nun ilacını ama kendi ilacımı unutuyorum. Mesela annelik. Anlıyor musun? Kedimin ilacını unutmuyorum ama kendi ilacımı unutuyorum. Benim küçüldüydü. 1 santimin altına indiydi kafamdaki tümör. 6 ayda 2 santime çıkmış. Tekrardan nasıl oldu ben de onu anlamadım. <laughs> Aa, anlamadım. Biri sanki böyle balonla şişirmiş gibi hıp hızlı bir şekilde. Sinirim bozulmadı mı? Bozuldu.
Biz ilacı ne kadar daha küçülteceğiz diye. Bu içmiyordu bayağıdır. İlacı küçültecekler ama ne kadar küçültecekler ona göre bir bilgi alalım diye gittik.
2 santim olmuş tekrardan. Yapacak bir şey yok. Alttan alacağınız artık. Ve alışacaksınız. Gamsızlığımıza alışacaksınız. Zaten gerçi siz biliyorsunuz gamsızlığımıza alışıksınız ama bu beni bile şok etti. <laughs> Hiç beklemiyordum.
<laughs>
Ben bile şaşırdım yani. Yapacak fazla da bir şey yok patislerim. Bir de patislerim sınav haftasıymış diye biliyorum. Sınavlar...
Ay çok iğrenç bir şey söyleyeyim mi? Bu sınavlar için sayaç yapmışlar. Geri sayım. Hani bu oruçta falan iftara ne kadar kaldı yapıyorlar ya.
<laughs>
Sayaç yapmışlar. Ya insanı daha çok strese sokmaz mı o?
Evet bence de. Çok fazla.
En son bıraktığımda 30 gün mü ne kalmıştı galiba mesela şeye sınava.
Hı.
30 gün. Şu an ne kadar kaldı bilmiyorum. Ay.
Sınavlar hakkında da bir video çekeceğiz biz zaten. Normalde sorsam bu video ailenin kanser kitlesi videosu olacaktı ama direkt sınavlar hakkında da video çekeceğiz biz zaten. İsterseniz yani çekeriz, aşağıya yazarsınız. Şimdiden sınava girecek herkese başarılar diliyorum. Çünkü galiba sınav haftasıymış diye biliyorum. Okullarda mı sınav haftası? Nerede?
Okullarda şu an sınav haftası ama şeyde o lanet olası sınava da çok az kaldı.
Evet, sınav haftası olduğundan ötürü hepinizin sınavlarında başarılar diliyorum şimdiden tatlı patislerim. Tatlı patis demek başarı demek zaten. İnanmak başarmanın yarısıdır kız. Başarırsanız yaparsınız diye inanırsanız başarırsınız. Evet, inanmak başarmanın yarısıdır. Tıpkı yalı gibi.
Zaten beynindeki IQ'su çok küçük.
İnanıyoruz, başaracağız.
Böyle bir gıdımcık bir beyni var. O da şimdi üşüdüğü için, hasta olduğu için tam böyle iletişim de nöronları sağlamıyor. O yüzden böyle hatalar yapması doğal.
Videoyu kapatacağız biliyorsun değil mi?
<chuckles> Ben çok hastayım.
<laughs> Çarpıldı.
Oy.
Sümüküm akacak. Neyse biz bu videoyu burada kapatalım patislerim. Öylesine boş sohbet ettiğimiz bir video oldu ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Hastayız çünkü öyle çok uzun.
Dertleşmişiz gibi düşünün.
Uzun uzadıya video da çekemiyoruz zaten. Yapacak bir şey yok. Bizim bu iyileşmemiz bir de bir iki hafta falan sürer biliyor musunuz mu? Ondan ötürü böyle araya kısa bir video girmesi bizim için iyi oldu. Ama videoyu kapatmadan önce neyi unuttuğumu biliyor musunuz tatlı patateslerim? Hı? Hı. Evet. Videoyu kapatmadan önce <laughs>
Videoyu kapatmadan önce.
tatlı patateslerim videoyu her zamanki gibi tırın tırın geldi gelmekte olan. Evet, son zamanlarda ben çorap konusunda biraz şeye taktım. Ayılara taktım galiba. Ayı biriktiriyor. Bu da onlardan bir tanesi. Bakın.
Ay dayımı çok özlediysen bayağıdır görmeyesin. Ondan olsa gerek.
Ayı dayımı ayaklar altına aldım. <coughs> Ölüyorsun.
Ulan yüzük parmağıma sıkıştı. Heh.
Neyse. Evet, ayı dayımı ayaklar altına aldım kombini. <laughs> Çoraplarım. Ayıları seviyorum. Son zamanlarda çok fazla çoraplarımda <coughs> Son zamanlarda çok fazla çoraplarımda ayı var. Hatta bazıları birbirine benzediği için bir tane, iki tane yorum aldım. Abla bunu daha önceden giymemiş miydin diye.
Ayı koleksiyonu da yapıyordun sen zaten.
Ben yapmıyordum hacı. Ormantik getiriyordu. Ben ne yapayım yani.
<laughs>
Ha, hafta 8 gün 9 çocuk getirip ayı veriyordu bana. Ben ne yapayım yani. Sana veriyordum.
Ayı.
Sen bana şey yapıyor da bana gelen bütün ayılar buna gidiyordu yani.
Ben ayı severim. En sevdiğim dayım ayı dayım zaten.
Biliyoruz.
Yani bunu da biliyorsunuzdur artık. En sevdiğim kuzenim mama. Bir de sushi.
Neyse tabii bayılırız kendilerine. Neyse tatlı patateslerim. Biz bu videoyu burada kapatalım mı?
Ne açmadı ki doğru düzgün kapatalım.
Ne der? Ne der valla. Yapacak bir şey yok.
Aa bir dakika. Benim bardağımla bakınız kıyafetim bardağım.
Benim
Ve polarım.
asilzade bardağım bak.
Bakın.
Hiç sekmez ha. Hiç sekmez. Aynı bardak. Kendimi bildim bile. Kız kırılırsa oturur ağlarım ha. Tabii aynısından alırım. Almam değil. Ama hediye geldiydi bu bana. Ama aynısından alırım.
Kolam.
Neden? Çünkü aramızda çok sıkı bir bağ.
Buraya bir kola alabilir miyim? <laughs> Bir kola alabilir miyim? Buraya kolam bitti.
<laughs>
<laughs> Kapatalım da öyle alayım istersen.
Neysemkine. Evet, bardağım kırılırsa yenisini alırım diyorum efendim. Ve ben burada videoyu kapatıyorum tatlı patateslerim. Kapatıyorum. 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 Kapat.
Tam.
Tamam efendim. Tamam. <laughs>